Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için benim çok sevdiğim incir kurabiye tarifim var. Hem şekli incir görselinde hem de lezzeti, iç dolgusu muhteşem lezzetli. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan kurabiye hamuruyla, iç dolgusuyla gerçekten lezzetine doyamayacağınız bir tarif. Öyleyse fazla vakit harcamadan hemen bu lezzetli tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine oda sıcaklığında beklettiğimiz yüz gram tereyağımızı kabımızın içerisine ekleyelim. Bir dolu yemek kaşığı yoğurdumuzu ekleyelim ve bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Bir adet yumurta ekliyorum. Bu malzemelerimi el çırpıcısıyla şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. üç su bardağı un ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm ise yüz yirmi beş mililitredir. Unu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Unun markasına göre bile bu miktar farklılık gösterebilir. Yumurtanın büyüklüğüne göre de farklılık gösterebilir. üç su bardağı unumu ekledikten sonra bir paket toz vanilya ve bir çay kaşığı hamur kabartma tozu ekliyorum. Elimle güzelce yoğuruyorum. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşacık kıvamlı bir kurabiye hamuru olacak. Tam da bu şekilde gösterdiğim gibi yumuşacık kıvamlı bir kurabiye hamuru hazırlayalım. Sert bir hamur olmayacak. Eğer sert bir hamur olursa ununu fazla koyarsanız şekil vermekte zorlanabilirsiniz. Hamurumuz pişerken çatlayabilir ve istediğimiz görseli elde edemeyebiliriz. Buna lütfen dikkat edelim. Kurabiye hamurumuzu hazırladıktan sonra iç harcımızı yaparken kurabiye hamurumuzu streç filmleyip buzdolabında en az yirmi dakika kadar dinlendirelim. İç harcımız için uygun bir tavamızın içerisine bir çay bardağı su ekleyelim ve on beş adet küp küp doğradığımız kuru incirlerimizi ekleyelim. dört yemek kaşığı toz şekeri ekleyelim ve karıştıralım. Kurabiye hamurumuzun içerisine şeker kullanmadık, eklemedik. İç dolgusu incirli olduğu için ve toz şekeri de eklediğimiz için bu denge çok güzel oluyor. Kesinlikle hamuruna şeker eklemenizi tavsiye etmem. Aksi halde çok tatlı olur. Bir çay bardağı dolusu ceviz ekliyorum. Cevizleri iri bir şekilde, e, ezdim. O şekilde ekledim. Çok toz halinde olmasın. Biraz ağızda böyle cevizin kıtır kıtır gelmesi kurabiyenin içinde çok güzel oluyor. Bir çay kaşığı dolusu toz tarçın ekliyorum ve tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Suyunu hafif çektikten sonra iç dolgumuz hazırdır.
Şu an gördüğünüz gibi yavaş yavaş kıvamı koyulaşıyor. Bu şekilde bu kıvamda olduktan sonra iç harcımızı bir kenara alalım ve ılımasını bekleyelim. İç harcımız soğudu. Soğuduktan sonra buzdolabında dinlenen kurabiye hamurumuzu bir buzdolabı poşetinin üzerine alalım ve elimizle bastırarak açalım. Kurabiye hamurumuzu çok e, büyükçe almayalım. Çünkü çok büyükçe alırsanız kalın olacaktır ve lezzet açısından ve görsel açıdan pek hoş olmuyor. Ama dış e, kabuğunu kurabiye hamurunun ince tutarsanız daha kıyır kıyır kıtır bir dış katman oluyor. İçi dolgusuyla birlikte çok güzel nemleniyor. Ben cevizden biraz büyük olacak şekilde kurabiye hamurumu aldım. Elimle ince açtım ve hamurumun içerisine bir tatlı kaşığı iç harcımızdan ekliyoruz. Sonra avcumuzla buzdolabı poşetini, kurabiye hamurunu yuvarlıyoruz. Şekil veriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yöne doğru çevirelim ki üzerinde çizgi dokuları oluşsun, desen olarak gözüksün ve üst kısmında hafifçe incir görselinde olan sap kısmını yapalım. İncirin sap kısmını yapmak için uç kısmına doğru parmak ucunuzla küçük bir çıkıntı yapın. E, o şekilde incirin görselini yakalamaya çalışın. Ben de gördüğünüz gibi sizlere detaylıca birkaç kere gösteriyorum hızlandırılmış haliyle. Birkaç kere izledikten sonra daha iyi fark edebilirsiniz. Ben toplamda bu malzeme ölçüleriyle yirmi iki adet incir kurabiye elde ettim. Eğer daha büyük yapmak isterseniz daha az sayıda çıkacaktır kurabiyeniz. Ama gördüğünüz gibi benim yaptığım görsel gayet incir görseline yakın oldu. Fırından çıktıktan sonra da çok güzel boyutunda aşırı bir büyüme olmadı. Çünkü içerisinde bir çay kaşığı hamur kabartma tozu eklediğimiz için orantılı olmuş oldu. Hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum. İlk tepsim hazır. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırın ayarında kurabiyelerimizi yirmi dakika kadar altı ve üzeri güzelce pembeleşinceye kadar, kızarana kadar pişirelim. Kurabiye hamurunun kıyır olmasını istiyorsanız biraz fırında tutmanızı tavsiye ederim. Ben fırınımda pişirdikten sonra fırınımı kapatıp bir iki dakika kadar daha fırınımda bekletiyorum. Daha kıtır olmasını istediğim için. Dışı kıtır, iç dolgusu da nemli olduğu için çok güzel uyum oluyor. O şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı geçtikten sonra üzeri için çok az pudra şekeri serpelim. Sonrasında sunum tabağımıza dizip servis edebilirsiniz.
Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Dilerseniz kurabiye hamuruna bir çay kaşığı tarçın ekleyerek kurabiye hamurunun da biraz koyu renkte olmasını sağlayıp incir görseline çok daha yakın bir renk tonu ayarlayabilirsiniz. Lezzet olarak da bir çay kaşığı hamura eklemeniz hiçbir şekilde lezzetinden ödün vermeyecektir. Bu kurabiyeyi derin dondurucuda uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Saklama kaplarının içerisine ekleyip kapağını sıkıca kapattıktan sonra buzdolabı kokusunu almadan muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp oda sıcaklığına geldikten sonra çayınızı kahvenizin yanında yiyebilirsiniz. Sevdiklerinize de ikram edebilirsiniz. Şimdi yakından da gördüğünüz gibi kurabiyemiz muhteşem oldu. Çok lezzetli, inanılmaz güzel bir kurabiye. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Lezzeti Mersin yöresine ait olan mamul lezzetine çok benziyor. Çok daha güzeli bana göre. İçi incirli, tarçınlı, cevizli, kurabiye hamuru ise çok lezzetli. Denedikten sonra yorum kısmına düşüncelerinizi merakla bekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Sizler yakından kurabiyenin iç dokusunu, kıyırlığını izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Bu videomu ve tarifimi beğendiyseniz eğer sevdiklerinize paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.